Hani kendisinin son dönemde özellikle İYİ Parti'yi kurduktan sonraki süreçteki mücadelesini dikkatle izlediğimiz Meral Akşener bağlamında söylemek gerekirse Meral Hanım'ı denklemden çıkardı siyaset. İYİ Parti'nin tabanını çıkarmadı. Belki böyle söylemek daha uygun olabilir diye değerlendiriyorum. Meral Hanım'ın özellikle örneğin önceki gün söylediği, hani geçmişte de cinayetler vardı ama mertlik vardı gibi bir söylem hakikaten açıklanmaya muhtaç bir söylem. Meral Hanım onu açıklamaya çalıştı ama o açıklamanın da açıklamaya muhtaç olduğunu söyleyebiliriz.
Yani zaten böyle bir söz nasıl açıklanır, nasıl şey yapılır onu da...
Evet. Çok zor. Şimdi tabii sevgili Koçak, yakın siyasi tarihimizde aradığınız her şeyi bulursunuz. Bütün mesele ne aradığınıza bağlı. Şimdi Meral Hanım'la ilgili olarak da geçmişte Asena Meral tanımı vardı. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün kapısını kırarak genel müdürü koltuğuna oturtan Meral Akşener vardı. Tansu Çiller'in İçişleri Bakanı Meral Akşener vardı. Ama Meral Akşener'in genel başkanlıktan sonra kendisinin yonttuğu heykeli daha farklı, merkez sağa oturabilecek bir yapıdaydı sevgili Koçak. Doğrusu ben de Cumhuriyet Gazetesi yazarı olarak 3 dönem mecliste CHP milletvekili yapmış bir kişi olarak merkez sağın hala boş olduğunu ve bunu İYİ Parti'nin doldurmasının çok önemli olduğunu düşünenlerdenim. Ve geçmişte bunu hem dile getirdik hem kalemimiz döndüğünce yazdık. Bu şarttı. Ama Meral Hanım benim gördüğüm bunu taşıyamadı.
Evet.
Merkez sağa oturtamadı İYİ Parti'yi. Oradaki yelpazeyi, o geniş yelpazenin renklerinin kendi içinde yerli yerine oturtup bir siyaset büyütemedi. Şimdi yüksek sesle konuşmanız iyi konuştuğunuz anlamına gelmez. Bağırarak konuşmanız önemli şeyler söylediğiniz anlamına gelmez. Meral Hanım'da son dönemde böyle bir şey görüyoruz. Son dönemde, daha doğrusu İYİ Parti'nin kuruluş sürecinden sonra insanlar biraz önce tarif ettiğim Meral Hanım'ı bırakmışlar, Meral ablaya dönmüşlerdi. Asena Meral değil, işte Tansu Çiller'in İçişleri Bakanı Meral Akşener değil, bir başka Meral ablaya dönmüştü. Ama onları şu anda hiç kimse kırmıyor. Meral Akşener'in kendisi kırıyor.
Evet.
Zaten siyasette hiç kimse kimseye zarar veremez sevgili Koçak. Bir kişiye ancak kendisi zarar verebilir.
Böyle bir süreç izlemekteyiz ve bence hüzünle izlemekteyiz. Bunu siyaset bilimcilerin, kamuoyu araştırmacılarının ayrıca gerçekten masaya yatırması gereken bir durumla karşı karşıyayız. Neden İYİ Parti gözden çıkarılmadı, Meral Hanım denklemden çıkarıldı diyoruz? Çünkü Meral Akşener bütün partilerle ittifakı bozdu. Kendi tabanıyla da ittifakı bozdu. Artık Akşener'in İYİ Parti tabanıyla da blok bir ittifakı olduğunu söyleyemeyiz. Ben özellikle Ankara'yı biliyorum. Ege'yi daha yaşadım. Birebir muhatap oldum biliyorum. İYİ Parti tabanında AKP iktidarı karşıtlığı en az CHP tabanı kadar güçlüdür. Zaten o yüzden MHP'den ayrılmışlar ve CHP'de geçmedikleri için başka bir arayış içine girmişlerdir.
Peki AKP ile yakınlaşması o nasıl değerlendiriliyor?
İşte bütün bunlar şöyle dedim ya biraz önce, kendi tabanıyla da ittifakı bozdu diye, oralarda kabul görmüyor bu. Örneğin biraz önce belki de siz de programda söylediniz, İstanbul'da birkaç ilçe başkanı da İYİ Parti'den istifa etti şu anda. Düşünün, Ankara İl Başkanı istifa etti Sayın Köylüoğlu. İYİ Parti Ankara İl Başkanı ben Mansur Yavaş'a zarar veremem diyerek istifa etti. Başkentin il başkanı bu. Öteki pek çok yerde de bu tabloyla karşılaşıyoruz. Şimdi biraz önce Sayın Uslu'nun dediği gibi ben de oradan girecektim. Hani bütün her adayın belli oluşunda dikkat ederseniz siyasi denklem yeniden şekilleniyor.
Evet.
İşte Ekrem İmamoğlu karşısına kurum geldi. Nasıl bir durum var diye bakmaya başladık. İşte Mansur Yavaş karşısına Turgut Altınok geldi. Nasıl bir denklem var diye başladık. Şimdi bu Şubat ayı ortasında bütün her yerin belli olmasıyla birlikte yerel denklemler oluşacak. Bir de genel denklem oluşacak. Bunu dememin nedeni şu sevgili Koçak. Şu yapacağım yorum biraz erken. Ama adım adım bu pişmekte. Cumhuriyet Halk Partisi de adaylarını belirlerken kimi yerlerde belli ilçeleri İYİ Parti kökenlilere vermeye hazırlanıyor. Bunu isimlendirebileceğim yerler var ama erken olur. O kişilere de haksızlık etmiş olurum. Ola ki kabul etmezler. Yani İstanbul'un örneğin hani Boğaz'ı da gören ilçelerden birinde bir İYİ Parti kökenli bir adayı görebiliriz.
Birinde.
Ankara'nın orta büyüklükte böyle hani <clears throat> Mamak diyelim ya da işte efendim Polatlı diyelim bir ilçesinde İYİ Parti kökenli birisini görebiliriz. Antalya'nın yine benzer bir şekilde görebiliriz. Yani doğal tabanla ittifaklar başlıyor. Tabii Meral Hanım bunu köpürebilir. Topunuz birden gelin, işte tabanımı oymaya gücünüz yetmez diyebilir.
Ama yalnızlaşıyor.
Ama artık Meral Hanım'ın her söylediğini biraz da kendi söylemi içinde hani bakmak gerekir. Daha öte kişilik haklarına yönelik bir şey söylemeye hakkımız ve haddimiz yok. Ama hakikaten İYİ Parti sevgili Koçak, AKP iktidarından sonra kurulmuş ve barajı geçmeyi başarmış ilk ve tek partiydi.
Evet. Evet.
Öteki partiler bunu başaramadı.
Evet.
Gelecek başaramadı. Düşünün ki sevgili Koçak, Gelecek Partisi Sayın Davutoğlu ikinci kurultayını gizli yapmak durumunda kaldı. Medyaya haber vermedi. Çünkü büyüyemedi.
Evet.
Deva Partisi büyüyemedi. Olmadı. Yani bir şekilde tutmadı maya. Yani %1, 2, 3 ekseninde devam ediyor. Ama İYİ Parti bunu başarmıştı. Bu çok kıymetliydi. Neden kıymetliydi sevgili Koçak? Çünkü AKP karşısında kurulan CHP dışındaki her partiyi her türlü ikna gücünü kullanarak yanına çekti. Şu anda Numan Kurtulmuş eski bir genel başkan.
Evet.
Süleyman Soylu eski bir genel başkan. Yani AKP içinde Ankara'da metrekareye 2-3 eski genel başkan düşüyor. Çünkü onları Erdoğan bir şekilde kurmayın yanıma gelin dedi. Aynı teklifi Saadet'e de yaptı. Saadet kabul etmedi. Yani siyasi pazarlıklar çok yoğun bir şekilde devam etti yıllar boyunca. Ha, şunu da vurgulamak isterim. Diğer arkadaşların konuşma haklarında çok girmeden. Her seçimin kendi içinde bir ruhu var. Hiçbir seçim bir öncekine benzememişti bizim siyasi tarihimizde.
Evet.
Düşünün 99 seçimlerinde %22 oyla birinci olan Ecevit 2002'de %1 ile sona geldi. AKP bir seçim daha yaşar mı derken ikinci seçimde %12 arttırdı oylarını.
Meclis işte kaldı.
Siyasi denklem bambaşka bir şekilde şekillendi.
Doğru.
Şimdi de 2019 yok. 2018 yok. Hatta iddiayla söylüyorum 2023 14-28 Mayıs'ta yok sevgili Koçak.
Evet. O değişiklik için zaman daraldı mı?
Yepyeni bir durum şekilleniyor.
Nasıl?
Bir değişim için zaman daraldı mı? Daha zaman var mı?
Çok daraldı. Çok daraldı ama hani var ya, siyasette 24 saat bile çok uzun bir süredir.
Çok.
Çünkü önümüzdeki dönem düşünün, ekonomiden gidelim. Şu anda 14-28 Mayıs'tan bile %40 daha pahalı benzin düşün. Yani 8 ay öncesine oranla bile.
Doğru.
Ve pek çok şey değişti 8 ay öncesine oranla. Türkiye'nin öncelikleri, terör öne çıktı, güvenlik öne çıktı ister istemez. Bunların her birinin anlamı var. O nedenle artık şu aşamadan sonra önümüzdeki 2 ayı çok iyi okuyacak ve kullanacak bir siyasi hareket önümüzdeki dönemi toparlayabilir.
Evet. Şimdi bu...
Halkın duyguları dalgalanıyor sevgili Koçak.
Evet.
Böyle sabahtan akşama değişebiliyor. Duruma göre yani oy vereceği partiyle ilgili bile düşüncesini şöyle değiştirebiliyor. Bakıyor, markete gidiyor, başka düşünüyor. Televizyon haberlerini izliyor, başka düşünüyor.
Baş. <laughs> Evet.
Tabii ki hiç gelmemesini dileyip şehit cenazesine gidiyor, başka düşünüyor.
Doğru.
İşte bu süreci iyi okumak gerekiyor. Böyle bir döneme girdik. Ben Şubat ortasından itibaren kesin siyasetin belirleneceği tarihi koyuyorum.
Evet. Daha iyi yol çizecekler. Zaten Murat Sarı bize ilerleyen dakikalarda yani özellikle İstanbul'la ilgili ilk sonuçları bizimle paylaşacak.
Tabii.
Ama ben önce evet, Mikail Dilbaz'a sormak istiyorum.
İstanbul, Ankara, İzmir, Muğla.
Şimdi bütün bunları dinledikten